Neden bu küpü o kadar özenle saklıyorsun? Antika mı yoksa?
Antikadan daha değerli. Bu küpte Dhruv'un büyük babasının hatırası var. Her hasat bayramında uçurtma uçururken bunu mutlaka yanımıza alırız. Bu yanımızdayken sanki o bugün hala bizimleymiş gibi hissederiz.
Üzgünüm babaanne, ben bunu bilmiyordum, o yüzden sordum.
Sorun değil Şada kızım. Hadi uçurtmayı uçuralım. Hadi herkes uçurtmasını alsın.
Bu arada babaanne, eğer Thapki yengem uçurtmayı başarıyla uçurursa ne alacak?
Her ne isterse.
Hey yenge, bu tarafa gel.
Çabuk çabuk. Şada biraz güçlü çek.
Biraz daha
Biraz sal,
Evet.
yukarı.
sal biraz.
Nereye gidiyor bu?
Evet, evet, devam edin. Aferin, aferin Thapki, çok güzel.
Uçurtmanla beraber sen de yüksekten uçuyorsun değil mi Thapki? Sadece ve sadece 2 dakika daha bekle. Ondan sonra sen de uçurtman da yok olacaksınız. Sonra da ben bu ahmaklarla çok eğleneceğim.
Çek çek.
Aa, kimin uçurtması bu?
Ne? Şada'nın uçurtması bu.
Kaçalım. Aa, benim uçurtmamı kestiler baksana.
Şada!
Ay, yaşasın.
Ne yapıyorsun? Bizim uçurtmamızı kestin.
Evet Şada, benim uçurtmam ne güzel, muhteşem bir şekilde uçuyordu. Sense onu kestin işte.
Ne yapayım yenge? Sen uçurtma uçurmayı bilmiyorsan ben ne yapabilirim? Kesileceği varmış kesildi.